Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar e, beraber okuduğum bir arkadaşım e, bana yakın bir yere atandı. E, Alaçam'a otuz kilometre bir köye atandı. Daha önce hiç onun yanına gitmemiştim. Yeni atandı zaten, üç dört gün oldu. Oraya gitmeye çalışacağım arabayla. Bakalım köyü bulabilecek miyim? E, navigasyon büyük ihtimal oralarda internet çekmediği için navigasyon büyük ihtimalle e, orayı oralarda çekmez. E, kendiliğimden bulmaya çalışacağım sonra sonra bakalım bulabilecek miyim? Şimdi köye gidelim. yüz bire geldim, akşam yemeğe bir şeyler alacağım. Arkadaşlar Alaçam merkeze yaklaştım. Yağmur başladı. Bafra'da yağmıyordu. Burada yağıyor. Ee, Alaçam'a on kilometre falan kaldı. Oradan Alaçam'dan da otuz kilometrede köye gideceğim. Navigasyonu yazacağım. Bakalım köyü gösterecek mi? O da belli değil yani. Köyün ismi de bir değişik. Arkadaşlar bir yere geldim ama burası tam olarak Alaçam mı bilmiyorum. Alaçam'ın bir sokağı olabilir. Şimdi arkadaşımı arayacağım ve köye hangi yoldan gelindiğini soracağım. Arkadaşlar köy yolunu buldum. Şimdi yirmi beş kilometre daha çıkacağım yukarı. Sonra sağa dönüp bir üç kilometre daha gideceğim. Bayağı bir yolum var. Hava da kararmaya başladı. Bakalım yolu bulabilecek miyim? Çok karışık bir yola benziyor.
Yollarda bir de e, bayağı kötüydü, şu an iyi yani. Köye varmama on beş kilometre falan kaldı. Hava bayağı karardı. Gidiyorum, bakalım bulabilecek miyim? Çok kararırsa bulamayabilirim. Navigasyon bir yere kadar gösteriyor. Oradan sonrasını e, bulamıyor yani, köyün mahalleye gideceğim yani. Oraları bulamıyor. Bakalım bulabilecek miyim Uğur'un tarifiyle. Uğur da ilk defa gitti köye. Onu da çok iyi tarif edeceğini de düşünmüyorum. Bakalım. Yollar bayağı sisli ve hava bayağı karardı. Bakalım köyü bulabilecek miyim? Bayağı sis çöktü yani. Ayı falan olabilir yani. Köy yoluna döndüm. Bayağı sis var yollarda. Şu, şu an iki üç kilometre daha var gitmeme. Öyle söyledi arkadaş. Çok sis var. Evet arkadaşlar, sonunda buldum. Evet, geldim sonunda, çok şükür. Uğur, hayalindeki camiyi <laughs> bulmuşsun sonunda. Oğlum bu ne, kaç saattir yollardayım ya.
Oğlum kaç saattir dedin ne la?
Oğlum tadilat mı var camide?
Ufak bir tadilat.
Gelene kadar elli kişiye sordum yolu.
Oğlum ağır ya la benim ev, sen niye burada bir yere çektin haydi.
Sağa mı döneyim diyeyim, dön deyin Uğur.
He.
Sağda başka mahalle var.
Ben sana motor takip et dedim.
Bu da Uğur'un kardeşi. Arkadaşımdan geri dönüyorum. Bayağı bir yağmura yakalandım. Çok yağmur yağıyor. Saat on bir buçuk falan.
Evet, Bafra topraklarına geliyoruz. Ve geldik. Bafra'dayım.